Porsche Cayenne Keyless Go özellikli araca yedek anahtar uygulaması yaptık arkadaşlar. Bu bizim anahtarımız. Bu da müşterimizin anahtarı. Yalnız yan kapaklarını araç beyaz olduğu için, bakın arkadaşlar, beyaz olduğu için anahtarımızı makyajladık. Şöyle göstereyim. Bu müşterimizin anahtarı. Yan çıtalarını makyajladık beyaz renkte. Bu bizim yaptığımız anahtar. Araçta Keyless Go özelliği var. Bir marş yapalım. Evet arkadaşlar, gayet düzgün şekilde çalışıyor. Biz kaybolan anahtarı hafızadan sildik. Araçta iki tane anahtar bıraktık. Bu gördüğünüz gibi bir, bu gördüğünüz gibi iki arkadaşlar. Kaskoda, sigortada, alırken, satarken, kullanırken bizim yapmış olduğumuz anahtarlarda ve uygulamalarda hiçbir şekilde sorun, sıkıntı yaşamazsınız. Bakın, camlarını indireyim size. Kontağı bir kapatalım. Evet, camları bir açalım. Camları açalım. Kontak açıldı. Camlar indi. Onu da indirelim. Evet. Şimdi kontağı kapatalım. Kapıyı açtın, kapattın. Bravo. Şöyle göstereyim ki arkadaşlar, aynaları, camları, bagajı, tüm özelliklerini görebilirsiniz. Murat Çelik farkıyla aracımız gayet kısa sürede uygun fiyatlı müşterimize teslim edildi. Keyifli sürüşler diliyorum. Bizlere w w w nokta immobilizer anahtar nokta com sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, yaptığımız işlere Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Oto anahtarı Türkçe karakter kullanmadan oto anahtarı yazarak yaptığımız işçiliklerimizi, portföyümüzü orada rahatlıkla kontrol edebilir, gözlemleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.